Yıllar önce Ankara nefes alamıyor, kuşlar yollardan süpürülüyor, hava kirliliği yüzünden insanlar dışarı çıkamıyordu. Şimdi ise bir zamanlar gri şehir diye nitelendirilen Ankara'da is kokusu ve pis hava yerini masmavi bir gökyüzüne bıraktı.
Eskiden Ankara'mız çok kirli bir havası vardı. Beyaz çamaşır astığımız zaman dışarıya gayet kirlenmiş bir şekilde tekrar alırdık.
Hanım eskiye bakarak rezaletti, rezalet. Havalar o kadar kirliydi ki, o kadar sisliydi ki ne? Sokaklarda gezemiyorduk. Bir öksürdüğümüzde, tırsırdığımızda elimizde selpakla geziyorduk. Simsiyah çıkıyordu, affedersin, iğrenç bir durumlara geliyordu. Arabalar tek çift rakamına trafiğe çıkardı. Niye diyeceksiniz? Hava kirliliğinden, egzoz dumanından geçemiyorduk.
Çocuklarımla birlikte dışarıya çıktığım zaman çocuklarımın ağzını kapatma gereği duyardım hava kirliliğinden. Şimdi çok güzel, gayet memnunuz. Cıvıl cıvıl çocuklarımızla da gezebiliyoruz. Havası güzel, yani şimdiki doğal Ankara'mız çok güzel, çok memnunuz.